Şimdi burada en önemli şey, yani burada hani enfeksiyondur, ağrıdır gibi ufak tefek şeyler olabilir ya da orada sperm granülomu olabilir. Bunlar geçici şeylerdir, çok önemli değildir. Ama dikkat etmesi gereken şey şu. Vazektomi ameliyatı olduktan sonra 20 kez hastanın boşalması gerekir. Yani ilk 20 boşalmada cinsel ilişki olacaksa mutlaka dikkat edilmelidir. 20'den sonra artık teorik olarak hiç spermin kalmadığını düşünürüz. Ama 20 kere boşaldıktan sonra bir spermiyogram yaptırır. Orada hiç spermin olmadığı kanıtlanır. Ondan sonra korunmasız ilişkiye girebilir. Ama burada şunu özellikle belirtmek istiyorum. Vazektomi oldum diye prezervatif kullanmayacak ama cinsel yolla bulaşan hastalıkları önleyecek bir şey değil. Sadece çocuk olmamasını sağlayan bir yöntem.